Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Kıymetli kardeşlerim, hepinizi Aziz Mahmud Hüdayi Üsküdari Kuddise Sirruhu Hazretlerinin hemen üst tarafında şu an çekim yapmış olduğumuz Üsküdar semtinden hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Dersimizin bugünkü mevzuu Minkarizade Yahya Efendi'dir. Devlet Aliye'nin kırk üçüncü Şeyhülislam'ı sayılan bu zattır. Arkamda duvar kalıntılarını görmüş olduğunuz bu medreseyi dersimizin bugünkü mevzu olan Minkarizade Yahya Efendi yaptırmışlardır. Banisi o zattır. Burayı yaptırmış. Burası yıllarca metruk kalmıştır. E, zaten torunlarından Sururi Paşa ikinci. Abdülhamit Han döneminde vüzeradandır kendisi. Efendim e, o zamanlarda e, Minkarizade Yahya Efendi'nin burada yaptığı medresede yıkımlar olmuş ve türbesi de perişan haldeymiş. Torunu olan bu Sururi Paşa oradaki kemikleri, etrafında birkaç kişinin daha kemiklerini bir tabuta koydurarak Aziz Mahmud Hüdayi Hazretlerinin haziresine defnetmişler. Burası yıllarca metruk kalmıştı. Allah'tan Hüdayi Vakfı ilgilenmiş ve burayı yeniden bakınız böyle bir medrese olarak ihya etmeye çalışıyor. İnşallah yakın zamanda bittiğini de hep beraber görürüz. Devleti Aliye'nin kırk üçüncü Şeyhülislam'ı olan Minkarizade Yahya Efendi meşihat sırasına baktığınızda elli dördüncü sırada gözükmektedir. Bu ne demektir? Daha önce bir iki defa söylemiştim. Tekrar hatırlatmak isterim. Bazı Şeyhülislamlar makamından azlediliyor. Tekrar o makama getiriliyor. Onun için böyle sıra uzayabiliyor ama şahıs bazında ele aldığınız zaman kırk üçüncü kişidir bu makamda bulunan. Kendisi Minkarizade sülalesinin ilk tanınmış ferdi olan ve Mekke kadısı iken, Mekke Müker-, Mekke-i Mükerreme kadısı iken vefat eden Alanyalı Ömer Efendi'nin oğludur. Bu zat Efendim İbrahim Atik Paşa, İbrahim Atik Medresesi'nde müderris iken bu zat Alanyalı Ömer Efendi işte bin on sekiz tarihinde dersimizin mevzu olan Minkarizade Yahya Efendi dünyaya gelir ve bin yetmiş altıda da vefat edip dersinin başında göstermiş olduğum yerde bulunan medresenin haziresine defnedilir. Yaklaşık elli sekiz senelik bir ömür sürerler Minkarizade Yahya Efendi. Minkar kıymetli kardeşlerim araştırdığıma göre şeye deniyor. Böyle taşlara şekil vermek için özellikle ecdadımız döneminde şu anda da avlusunda bulunduğumuz Üsküdar'daki Rumi Mehmet Paşa Camii'nde olduğu gibi taşlara böyle keserek, yontarak şekil veriyorlar ya, işte o şekil verecek uçları böyle sivri aletlere minkar deniyor. Herhalde bu zatın sülalesinde yukarıki taraflarda da böyle bir bu işi yapan bir zat var ki böylece isim verilmiş olabileceğini bazı kitaplarda görmüştüm. Minkarizade Yahya Efendi ilk tahsilini efendim Aziz Mahmud Hüdayi Hazretlerinden alır. Kendisinden Kur'an-ı Kerim tahsil eder. Sonra e, Kiçi Mehmed Efendi'den, eniştesi Veli Efendi'den ve Abdurrahim Efendi'den tahsili ulum eder. Bu zatların efendim e, rahle-i tedrislerinden geçer. Sonra Şeyhülislam Hocazade Esad Efendi'den de mülazım olurlar. Ailesinden kıymetli zatlar çıkmıştır. Efendim oğlu vardır Abdullah Efendi, bu kazasker olmuş. Damadı vardır Çankırılı Mustafa Rasih Efendi, o da kazasker olmuştur. İşte bu damadı ile kızından olan Damatzade Ahmet Efendi ise Şeyhülislam olmuştur. Yani bu zatın torunu Minkarizade'nin Yahya, Minkarizade Yahya'nın torunu da Damatzade Ahmet Efendi Şeyhülislam olmuştur. Ve ondan sonra bu sülale Damatzadeler diye meşhur olmuşlardır. Ve ondan sonra zaten mülazımlığından bahsetmiştik. Mülazımlığının ardından da artık medreselerde müderrislik yapmaya başlar Minkarizade Yahya Efendi rahmetullahi aleyh. Minkarizade Yahya Efendi rahmetullahi aleyh, Hocazade Esad Efendi'den mülazım olduktan sonra artık kendisine müderrislik yolu açılmıştır ve müderrisliğe başlar. İlk olarak Kürkçübaşı Medresesi'nde müderrislik yapar. Ardından Hadım Hasan Paşa'da müderrislik görevine devam eder. Sonra size defaatle bahsettiğim Fatih Çarşamba'da Kovacıdede Camii'nin karşısındaki parkın ve okulların olduğu yerde Bayramzade Zekeriya Efendi'nin bir medresesi varmış derdim size. Ki hatta vakfiyesinden bahsetmiştik. Vakfiyesinde Uludağ'ın tepesindeki efendim kaynak sularından haftada bir buraya getirilip efendim talebe-i uluma verilmesi dahi şart koşulan böyle güzel bir vakfiyesi olan ve onun işte oğlu da Şeyhülislam Yahya idi. dördüncü Murat'la seksen beş yaşında Bağdat ve Revan seferlerine katılmış diye kendilerinden bahsetmiştim. Allah cümlesine rahmet eylesin. Amin. İşte o Bayramzade Zekeriya Efendi medresesinde de müderrislik yapar. Ardından Sultan Fatih'in Fatih Camii'nin etrafına inşa ettirmiş olduğu Sahn-ı Seman medreselerinde de görev yapar. Minkarizade Yahya Efendi rahmetullahi aleyh. Ondan sonra yeniden müderrisliğe devam eder. Piri Mehmet Paşa'da görev yapar. Sonra Fatma Sultan'da görev yapar. Ardından Yavuz Sultan Selim Han Medresesi'nde ve daha sonra da Süleymaniye Medreselerinde müderrislik görevine devam eder Minkarizade Yahya Efendi rahmetullahi aleyh. Minkarizade Yahya Efendi say, ismini saymış olduğum medreselerdeki müderrisliğinin ardından e, kadılık görevine başlar. Ve kırk yaşındayken kıymetli kardeşlerim Mekke-i Mükerreme'ye kadı olur. Bakın şurası da acayiptir ki, acayiptir ki Mekke-i Mükerreme'ye kadı oluyor. Ne demek? Yani orası bir zamanlar Devleti Aliye'nin efendim sınırları içerisindeki topraklardan biri idi. Maalesef son asırda ne oldu hepiniz bilmektesiniz. Ardından orada iki yıl kadar görev yapar ve ardından Mısır, Kahire kadısı olur. Kahire'de e, kadılık görevini yapar. Sonra o makamdan azledilir. Tekrar ikinci bir sefer daha Kahire kadılığına getirilir. E, ve ikinci sefer Kahire kadılığına getirildiğinde bu sefer kendisine Edirne payesi de verilir. Daha önce bahsetmiştim. Bir kere daha hatırlatmak isterim. Yani normalde makamı Edirne kadısı olmaklığı hak ediyor. Ama işte ortam müsait değil ya da Edirne kadılığı dolu. O zaman diyorlar ki sen tamam Kahire kadısısın ama senin makamını, maaşını, rütbeni Edirne'ye yükselttik. Güzel bir uygulaması var Osmanlı'nın, Devleti Aliye'nin. O görevinden de azledildikten sonra Mısır Umerası'ndan Rıdvan Bey'in evinde bir müddet kalıyor. Ardından üçüncü bir defa daha yine Kahire kadılığı mevzu bahistir. Ardından da İstanbul'da kadı oluyor. altı ay kadar İstanbul kadısı oluyor ve sonra Rumeli kazaskeri oluyor.
Ve efendim Hicri bin yetmiş üç ki miladi bin altı yüz altmış iki tarihini göstermektedir. elli dört yaşlarındadır Minkarizade Yahya Efendi ve Divan-ı Hümayun toplantısında dördüncü Mehmet Han tarafından Devleti Aliye'nin kırk üçüncü Şeyhülislam'ı olarak atanır, o makama getirilir. E, ilk defa bu zatta gördüm. Değişik, e, ilgi çekici bir şey. Şeyhülislam oluş tarihine tarih düşürmüşler ve bunu Şeyhül ibaresi Şeyhül İslam'la düşürmüşler. Bu harflerin ebced değerlerinin toplamı bu zatın Şeyhülislamlık makamına geçtiği tarih olan bin yetmiş üçü göstermektedir. Zaten kendisi o makama çok ehil bir zat olduğundan uzun süre o makamda görevini deruhte ediyor. Minkarizade Yahya Efendi rahmetullahi aleyh. Minkarizade Yahya Efendi rahmetullahi aleyh devrinde, devri saltanatında görev yapmış olduğu dördüncü Mehmet'in takdirini kazanmış. Zaten on bir yıl üç ay kadar da bu görevine devam etmiştir. Sonra sağ tarafının felç olması üzerine artık efendim tekaüde, emekliliğe ayrılmıştır. Hatta kendisinden yüz sene kadar sonra üçüncü Mustafa döneminde resmiyet kazanacak olan, başlayacak olan huzur derslerinin başlangıcını da ilk olarak Minkarizade Yahya Efendi ile dördüncü Mehmet'in başlattığını söyleyebiliriz. Huzur dersleri ki efendim padişahın huzurunda Ramazan'ın genellikle ilk on gününde ikindiden sonra e, tespit edilen bir ayetin ya da bir konunun ulema tarafından e, takrir edilmesi ve muhataplarca dinlenmesi, ki padişah da dinleyenler arasındadır. O da yerde oturur ve dersi dinler. İşte bunun ilk başlangıcı Minkarizade ile başlamıştır denebilir. Çünkü dördüncü Mehmet kendisinden ders dinlemek istemiş ve bazı konularda dersler dinlemiştir. Ee, daha başka dönemindeki hadiselerden söz edecek olursak, Edirne'de padişahla beraber bulunmuştur. Efendim, orada bazı mahkemelerde, bazı mahkemelerin görüm, görülmesinde görev almıştır. Mesela İmadiye ulemasından bazı zatların Mesihiyet iddiası üzerine mahkemelerinde bulunmuş, bunun iftira olduğunu ortaya çıkarmış vesaire gibi durumlar ortaya çıkmıştır. Önemli olan bir tanesi ki Vani Mehmed Efendi ile beraber Edirne'de Sepatay Sevi ya da Zevi'nin yargılanmasında, yani efendim mahkemesinde, muhakemesinde bulunmuştur. Kendisi efendim e, kısaca bahsetmek gerekirse Yahudilerdendir ve Mesihlik iddiasında bulunmuştur. E, ilk başta bunu Yahudiler çok önemsememişlerdir ama Mesihiyet iddiası bir yerde bir güç temsili oluşturduğu için artık devlet tarafından Yanmasına karar verilmiştir ve kendisi efendim e, numaradan da olsa Müslüman oldum deyip padişahın adı olan Mehmet'i kendisine e, isim olarak almıştır. Almıştır. Ulema da Vani Mehmet Efendi ve Şeyhülislam e, Minkarizade Yahya Efendi de e, İslam'ın zahire göre hükmetmek, hükmetmesi kaidesine binaen kendisine dokunmamışlardır ama kendisinin e, yazdığı kitap vardır, Zoha, e, Müridanı, kendisine uyanlar. Yani bu Yahudilik içerisinde e, Ehli Sünnet'in Şia'ya baktığı gibi Yahudiler de bunlara bakarlar. Onlar da çok kabul etmezler. Ama böyle bir tarikat gibi efendim bir yöntem izlemişlerdir e, kendilerine. İslamiyet'e girdiğini söylemiş, müridanı da girdiğini söylemiştir ama ve lakin bu işin çok gerçekleştiği söylenemez. Evlerinde namaz kılarlar efendim e, ya da kurban keserler. Böyle bir efendim adetleri, yani kendilerini örtbas etme yönleri vardır. Ama ve lakin aslında Yahudilik ilkelerine bağlı e, Sebatay Sevi'nin yazdığı kurallar çerçevesinde hayatlarını devam ettirirler. Hatta e, Üsküdar'da e, Bülbül Deresi'nde bile bunların kabirleri vardır. Ve tah zamanında e, Cumhuriyet Türkiye'sinde bunların çoğu tahsilli, Avrupa görmüş, lisan bilmiş zevat oldukları için, kişiler oldukları için e, bu devletin, yani Cumhuriyet'in kuruluşunda birçok makamda bulunmuşlardır. Bu efendim yoldan gelenler, böyle bir not olarak düşmüş oluruz. Bilmeyenler varsa araştırmasını tavsiye ederim. İşte bu Sabatay Sevi'nin muhakemesinde bulunmuştur. Ve daha sonra e, padişahla beraber böyle başarılı efendim işlere imza atarlarken sonra kendisi felç geçirir ve sağ tarafı tutmaz olur ve padişah ikinci Lehistan seferine çıkarken kendisi artık çıkamayacak olunca e, ileride Şeyhülislam olacak Ankarabi Mehmed Efendi onun yerine vekaleten dava şey efendim fetvalara e, bakmaya başlar. Kendisinden sonra da e, has talebelerinden Çatalcalı Ali Efendi Şeyhülislam olmuştur. Minkarizade Yahya Efendi'nin Şeyhülislamlığı böyle renkli olaylara sahne olmuştur. Minkarizade Yahya Efendi tarihler bin seksen sekiz Hicri'dir. Miladi karşılığı bin altı yüz yetmiş sekizi gösterdiğinde altmış dokuz yaşlarındayken, sanki dersin başlarında vefatı için, vefat yaşı için elli küsür diye bir yaş zikrettiğimi hatırlıyorum. Ettiysem onu tavsiye etmiş olayım. altmış dokuz yetmiş yaşlarında Dar-ı Beka'ya irtihal etmişlerdir. Vefatına düşürülen tarihlerden bu zatta çok gördüm. Çünkü uzun süre Şeyhülislamlığı var, meşhur da olmuş.
beş altı tane tarih efendim mısrağı gördüm. Ee, bir tanesi şöyledir. Mesnedi adni ide minkarı zade aşiyan, adin cennetlerini, minka, adin cennetleri bu Minkarızade'nin yuvası olsun, yurdu olsun, beyti olsun demişler. Bu mısradaki Arapça harflerin ebced değerlerinin toplamı bu zatın vefat tarihi olan bin seksen sekizi göstermektedir. Bir başka mısrada şöyledir. Menzili Minkarızade, Minkarızade cenneti meva ola. Minkarızade'nin varıp ulaşacağı yer efendim meva cennetleri olsun diyerek çok güzel bir tarih daha düşürmüşlerdir Minkarızade Yahya Efendi'nin vefatına. Minkarızade Yahya Efendi kaynaklarımızda dürüst, faziletli bir alim olarak tanıtılmıştır. Eserlerinden bazısı şöyledir. Fetevayı Minkarizade İstanbul kütüphanelerinde birçok yazma nüshası bulunan hacimli bir eser olup kendisinin fetvalarını ihtiva etmektedir. Risale fi kavlihi Teala millete ebikum İbrahim. Millete ebikum İbrahim ayeti kerimesinin tefsiri hakkında kaleme aldığı birkaç sayfalık, birkaç veraklık bir risalesidir. Haşiye alel adabil adudiyye El ittiba fi meseletil istima. Talebeleri arasında dört tane Şeyhülislam olan, yani yetiştirdiği talebelerden dördü Şeyhülislamlık makamına geçen değerli ve kıymetli bir alim olan Minkarizade Yahya Efendi'nin medresesinden size dersimin başında bahsetmiştim. Ee, orası on üç odalı ve bir ana dershane binasından oluştuğu temel kazılarında bilinen bir e, efendim e, gerçekmiş. bin sekiz yüz elli beş yılındaki depremde yıkıldığı efendim düşünülüyormuş. Dersin başında ifade ettiğim gibi oradaki türbedeki bu zatın ve etrafındaki bazı zevatın kemiklerini yine bu zatın soyundan gelen ikinci. Abdülhamit Han'ın vüzerasından Sururi Paşa bir tabutla Aziz Mahmud Hüdayi Haziresi'ne defnetmiş demiştik. Ve işte oraya gittiğimiz zaman kıymetli kardeşlerim, Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri E, şu dünyadan göçmüş gitmiş, bu kıymetli zatlar bu dünyadan göçmüş gitmiş. E, şeye geldik, Üsküdar'da Rumi Mehmet Paşa e, Camisi'ne geldik. Sultan Fatih devrinin de ricalinden bu zatta. Hemen türbesi de burada. E, burada kabirleri gördük. Burada bu zevatı görünce aklıma Keçecizade İzzet Molla'nın şu beyti geldi. Dersimin hitamını onunla yapmak isterim. Keçecizade İzzet Molla der ki, bir mevsimi baharına geldik ki alemin, bülbül hamuş, havuz tehi, gülistan harap. Biz mevsimin öyle bir baharına geldik ki, yani öyle bir sonbaharına geldik ki, o yazın cıvıl cıvıl neşeli havasından sonra öyle hüzünlü, öyle kurak bir mevsime geldik ki, o yazın şen şakrak şakıyan bülbül artık hamuş, artık suskun, havuz tehi, o insana neşe, gönlüne neşe salan, gönlünü neşeyle dolduran o havuzun görüntüsü var ya, artık o boş, artık onda o doluluğu göremiyorsunuz ve gülistan harap ve artık gül bahçesi de harap olmuş gitmiş. Yani iyi insanlar, güzel, güzel insanlar iyi atlara binip bu dünyadan göçmüş gitmişler. Biz artık böyle kuru, efendim çorak bir ortama kaldık der Keçecizade İzzet Molla. Aynı bizim de şu dünyamızda etrafımıza baktığımızda iyi insanların azlığıyla üzüldüğümüz bir demde herhalde bu beyit tam da hislerimize tercüman olacak duyguları ifade etmektedir. Dersimin sonuna geldiğim şu noktada dersimde adı geçen kıymetli zevat-ı kiramın ruhaniyetlerine fatihalar gönderirken bir dahaki dersimizde buluşmak duasıyla hepinizi Rabbime emanet ederim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.